Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir serinin devamını getiriyorum. Olimpos efsanelerini sıralayacağım bugün sizlerle arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, deneyerek yine bugün sizlerle sıralayacağız. Ben göstereyim Olimpos efsanelerini. Şimdi burada on iki tane kostüm var. Bu on iki tane kostümü bugün sizlerle arkadaşlar sıralayacağız. on ikiden başlayarak bire kadar. Arkadaşlar not, ee, bu benim öznel kendi düşüncemdir. Yani siz üçe koyduğumu beşe koyarsınız. bire koyduğumu ne bileyim atıyorum ona koyarsınız arkadaşlar. Yani e, ya da ne bileyim dörde koyduğumu üçe koyarsınız arkadaşlar. Bu benim kendi kendi öznel düşüncem, düşüncemdir arkadaşlar. E, o zaman arkadaşlar videomuza başlayalım. E, arkadaşlar ben on ikinci sıraya Sezar Sem'i koymak istedim. Evet arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar e, tabii ki güzel bir kostüm. Brawl Pass kostümü. E, gerçekten bayağı iyi. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, bir de özel kaplaması var. Ben gerçekten beğeniyorum. Evet, güzel bir kostüm ama yani gerçekten e, bu katalogdaki e, bu katalogdaki kostümlerden daha güzel değil tabii ki. Ama tabii ki deneyelim arkadaşlar. Ama gerçekten güzel bir kostüm yani. Ben seviyorum. Bütün kostümleri arkadaşlar böyle deneyeceğiz.
Time to hit 'em with the old one two.
Şimdi arkadaşlar görünüşü böyle zaten, arkasında bir kırmızı pelerin var. Böyle bir de bozkurt var ellerinde. Tabii ki gördüğünüz gibi. Şimdi eldivenini atınca böyle gözüküyor e, kurt. Zaten bu yumruğu da normal yumruk gibi. Şöyle bir daha atalım hatta. Hop hop hop. Sonra vuruyoruz arkadaşlar. Bu e, şey eldiveni alınca da şöyle vuruyor. Şöyle bozkurt gibi vuruyor arkadaşlar. Yani güzel bir kostüm aslında. Dış görünüşü falan bayağı iyi. Tacı falan da var hatta. Böyle yapraklardan yapılmış. Gerçekten güzel bir kostüm olmuş arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi on ikinci sıraya koymak istedim. Siz istediğiniz sıraya koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman çıkalım. Arkadaşlar ben on birinci sıraya destansı bir kostüm olan Gladiator Colette'i koymak istedim. Şimdi arkadaşlar anlatacağım. Hemen yani Colette main'ler kızmasın. <laughs> ee, şey arkadaşlar ben bunun dış görünüşünü çok beğenmiyorum. Yani ne bileyim, bana çok iç açısı gelmiyor. Bak tamam, atış efekti güzel, ulti efekti güzel, şey efektleri güzel ama bana dış görünüşü çok güzel gelmiyor. Mesela ne bileyim ya, çok iyi gelmiyor arkadaşlar. Mesela şey Colette'e baktığımızda bana göre mesela Müfettiş Colette daha iyi Gladiator Colette'den. Ee, bana göre Müfettiş Colette daha iyi arkadaşlar. Ee, ama tabii ki Gladiator Colette de daha iyi. Siz tabii ki de istediğinizi alın. Ee, ama ben on birinci sıraya koymak istedim Gladiator Colette'i. Bir dakika, o kataloga gelelim. Tamam. Ee, o zaman arkadaşlar deneyelim. Bu arada efekti falan bayağı iyi. Kitabı atıyor, sonra eline geliyor falan. Bayağı iyi yani. Hatta şimdi bir deneyelim. Böyle serinin arkadaşlar gelmesi için bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şu anda altmış beş aboneyiz. Çok teşekkür ederim bu arada altmış beş abone olduğumuz için. yüz aboneye doğru ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar atış efekti bayağı iyi. Yani ne bileyim vurduğunda falan böyle kılıç çıkartıyor. Şeyi çok iyi mesela. Evet arkadaşlar bayağı iyi. Mesela vuramadığımızda da o kılıç yere saplanıyor falan. Bayağı iyi arkadaşlar. Vuruşu falan ben bayağı beğeniyorum. Ultisinin efekti de böyle arkadaşlar. Bence bayağı iyi bir kostüm. Ee, ama dediğim gibi sadece şey yani ben e, dış görünüşünü çok beğenemiyorum. Böyle kalp falan çıkıyor şeyden, arkasından. Evet, kalp falan çıkıyor. Yani güzel bir kostüm arkadaşlar. Tabii ki de alınabilir ama ben on ikinci sıra, e, pardon on birinci sıraya koymak istedim. Gerçekten güzel bir kostüm bu arada. Arkadaşlar şimdi geldik onuncu sıraya. Ee, arkadaşlar ben onuncu sıraya şimdi biraz şaşırabilirsiniz ama Dionus Angelo'yu koymak istedim.
I am the drama.
Arkadaşlar Dionus Angelo gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Yani Angelo'nun en iyi kostümü. Zaten Angelo'da sadece kostüm olarak bu var. Arkadaşlar ee, şimdi ya e, yani bence güzel, tabii ki güzel bir kostüm. Ben de bayağı beğeniyorum da arkadaşlar bana göre daha güzelleri var. Ama siz tabii istediğiniz yere koyabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar efektine bakalım yani nasıl şey oluyor.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Meyve suyunu içiyor arkadaşlar. Seviyor. Sonra da böyle kanatını falan çırpıyor. Gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Ee, Süper Ender kostüm olmasına rağmen gerçekten güzel. Yani arkadaşlar burada Süper Ender e, şey kataloğu yapsak yani Süper Ender'lerden hangisi iyi falan. Arkadaşlar net ilk üçe falan girebilen bir kostüm. Yani bayağı iyi bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, bir de özel kaplaması varmış arkadaşlar. Hemen deneyelim. Tabii ki Süper Ender kostümler olarak bayağı iyi. Angelo'yu seviyorsanız, oynamasını falan seviyorsanız, Angelo main'siniz.
Look at my fabulous wings.
Kesinlikle alınabilir bir kostüm yani. Şimdi arkadaşlar zaten ilk başta üzüm böyle üzüm bekletiyor. Üzüm var şöyle. Üzüm de sarılaşıyor böyle. Arkadaşlar vuruyorsunuz, sarı bir ok gidiyor ucunda gördüğünüz gibi. Böyle ilk atışta da böyle yeşil vuruyor. Hiç bekletmediğinizde de arkadaşlar böyle mavi vuruyor. Böyle biraz beklettiğinizde yeşil.
Bak böyle yeşil. Böyle bayağı bir beklettiğinizde de sarı gözüküyor arkadaşlar. Bayağı iyi bir kostüm yani. Ben bayağı beğeniyorum. Ultisi de şöyle e, kova dökülüyor.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Yani kovadan mor bir sıvı dökülüyor arkadaşlar. Şöyle hatta vuralım. Gerçekten güzel güzel bir kostüm. E, gerçekten arkadaşlar alınabilir yani. Ama ben onuncu sıraya koymak istedim arkadaşlar. Ama güzel bir kostüm yani. Bayağı iyi, bayağı bayağı iyi. O zaman arkadaşlar dokuzuncu sıraya geçelim.
Just keep breathing.
dokuzuncu sıraya ben arkadaşlar yine bir süper ender kostüm olan Her Max Max'i koymak istedim.
Sorry, didn't see you there.
Arkadaşlar zaten e, yani özel efekti yok biliyorum. Hani diyeceksiniz ki o önceki kostümler daha iyiydi diyeceksiniz. Bu benim kendi özel düşüncem arkadaşlar. E, ama gerçekten bu kostüm de baya baya iyi. E, tabii bir böyle efekti yok. Normal Max gibi yine zıplıyor, atlıyor. Ee, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama. Ama süper ender kostümlerde de yani süper ender kostüm olarak bakıldığında da bayağı iyi bir kostüm. Şimdi arkadaşlar efektlerine falan geçelim. Dış görünüşü falan bence bayağı iyi.
Turbo time!
Ee, efektlerinde de böyle kanat atıyordu aynen. Böyle kanatlı böyle küçük bir şey atıyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ultisini deneyelim. Zaten ultisinde en sevdiğim şey arkadaşlar arkasından kanat gitmesi. Zaten sizde her Max Max'te en sevdiğiniz şey bence e, şey kanat gelmesi. Böyle arkadaşlar ultiyi topluyorsunuz ve arkanızdan kanat geliyor. Gerçekten güzel bir kostüm. Böyle kanatlı manak, e, kanatlı manaklı. Böyle güzel aslında, bayağı iyi bir kostüm. E, arkadaşlar ben e, bu kostümü e, dokuzuncu sıraya koymak istedim. E, dokuzuncu sıra ya bence daha uygun olacak. Şimdi arkadaşlar e, o zaman geçelim sekizinci sıramıza. Arkadaşlar ben sekizinci sıraya e, bu kadar güzel kostümleri olmasına rağmen e, Minotaur Bull'u koymak istedim arkadaşlar. Gizemli bir kostüm. Gerçekten güzel bir kostüm. Zaten arkadaşlar bu e, katalogdaki şeylerin yani OLİMPOS efsanelerinin hepsi gizemli resmen yani. Hepsi gizemli. Bayağı bir gizemli var. Bu yüzden zaten güzel oluyorlar. Arkadaşlar ben Minotaur Bull'u koymak istedim. Gerçekten dış görünüşü falan güzel ama bence bana göre daha güzelleri de var. Ee, siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ee, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve bir de özel kaplaması var arkadaşlar. Dış görünüşüne bakınca da bayağı iyi bir kostüm yani. Kesinlikle alabilirsiniz. Yani bana göre alabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi bir kostüm. O zaman hemen efektlerine geçelim arkadaşlar. Şimdi efektlerinde böyle arkadaşlar sarımsı bir şey atıyor. Böyle Sarımsı bir şey atıyor da ben de <laughs> çok anlamadım yani. Sarımsı bir şey atıyor işte arkadaşlar. E, ultisi böyle önünde boynuz var, böyle arkasında da kanat böyle gidiyor. Şöyle bir daha doldurayım hatta. Hop, bakın gördüğünüz gibi kan-, e, kanatı gidiyor böyle. Bayağı iyi. Boynuzu var. Bir de arkasında da şey var. Pelerini var. Bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Yani kesinlikle gizemli olarak bayağı iyi alınabilir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, e, yedinci sıramıza geçelim. Arkadaşlar ben yedinci sıraya yine, e, böyle gizemli bir kostüm koymak istedim. Tabii ki de arkadaşlar, e, Poseidon Artı'yı koymak istedim. Arkadaşlar kostümde gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Kostümün her şeyi var. Yani, e, böyle oyuncu simgesi var, şeyi var, spreyi var. Zaten gizemli bir kostüm olması gereken, e, olması gereken şeyler. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, bir de özel kaplaması var. Bence bayağı iyi bir kostüm. Şöyle gördüğünüz gibi dış görünüşü falan da iyi. Bence Artie'nin en iyi kostümü ya. Bu Kızıl Artie. Yok ya. En iyi kostüm bu. Gerçekten bayağı iyi bir kostüm yani. Şöyle arkadaşlar yürümesinde böyle elini gösteriyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar atı, atışı da şöyle. Ee, mızrak atıyor ya. Evet, mızrak diyelim. Ee, üçlü mızrak atıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir mızrak. Ee, hızlı da atıyor zaten artı. Bir de böyle göz olarak da arkadaşlar böyle, ee, ona ne denir arkadaşlar? Hmm, işte böyle göz var arkadaşlar. Yine bakıyor. Bayağı iyi bir kostüm. Bakın şöyle bir de boş atayım. Bakın böyle gidiyor. Bayağı iyi. Kırılıyor falan. Atamadığımızda kırılıyor. Vurduğumuzda da böyle vurmuş oluyoruz. Arkadaşlar ultisinde de, e, böyle duruyor. Yani böyle duruyor. Vurduğumuzda da balık falan çıkıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi balık falan çıkıyor. Bayağı iyi. Bakın vuruyoruz. Ee, şey böyle su arkadaşlar bize doğru böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi balıklar falan ortaya çıkıyor. Bayağı iyi bir kostüm. Yani arkadaşlar kesinlikle alınabilecek. Yani Artie'yi seviyorsanız, şeyi seviyorsanız Artie'yi bayağı iyi bir kostüm yani arkadaşlar. Kesinlikle alınabilen bir kostüm. Evet arkadaşlar şimdi altıncı sıraya geldim. Arkadaşlar ben altıncı sıraya destansı bir kostüm olan ve aşamalıdan çıkabilen Harpy Melody'yi aldım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel Harpy Melody. Zaten Melody'nin ilk kostümü diyebiliriz. Ee, Ender kostümünden sonra. Ya zaten bayağı iyi bir kostüm falan. Ee, çıkarmak çok istedim de arkadaşlar aşamalıdan hiç çıkartamadım.
Ama gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Hatta kostümü arkadaşlar deneyelim.
Big shout out to all my melody minions.
Şimdi vurduğunuzda yine tekli bir kuş atıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de vurduğumuzda da böyle ikili ikili kuşlar etrafımızda dönüyor arkadaşlar. Bayağı iyi bir kostüm ya. Arkadaşlar yani kesinlikle mesela çıkartamadıysanız benim gibi bu kostümü, yani satın almak da istiyorsanız, Melody'yi seviyorsanız kesinlikle satın alınabilen, e, yani satın alabilirsiniz. Bayağı iyi bir kostüm. Ultisinde de arkadaşlar böyle e, kanat çıkıyor.
Go Lemon!
Arkadan böyle kanat çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın atıyorum ultiyi. Bakın arkadan kanat çıkıyor.
Moon time!
Gerçekten bayağı iyi. Ben bayağı beğeniyorum arkadaşlar. Ben de bunu altıncı sıraya koymak istedim arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar son beşe. Gerçekten beşe sonunda gelebildik arkadaşlar. Arkadaşlar ben beşinci sıraya Be- ay pardon arkadaşlar. Ben beşinci sıraya arkadaşlar gizemli bir kostüm olan Kerberos Tick'i koymak istedim. Evet. Ee, şöyle hatta bir daha bakalım. İlk önce e, arkadaşı yalıyor, sonra bu da uyanıyor arkadaşlar. Ve geri yerine geliyor. Gerçekten güzel bir kostüm arkadaşlar. Tick main'lere buradan selam bu arada. Yani Tick main'seniz arkadaşlar kesinlikle alınabilecek en iyi kostümlerden biri. Ya ben atış efektlerini falan da biliyorum. Bayağı iyi atış efekti falan böyle arkadaşlar. Daha buradan eğitim alanı diyelim. Tabii ki de e, her zaman denediğimiz gibi deneyeceğiz arkadaşlar. E, evet arkadaşlar bunun hatta yürüme efekti bile var. Yani yürümesi bile farklı. Şöyle hatta atalım. Arkadaşlar ya çok güzel bir kurt çıkıyor ya. Boz kurt çıkıyor arkadaşlar. Tik yoksa Türk mü? Hmm. Arkadaşlar gerçekten bayağı iyi ya. Çok güzel bir kurt çıkıyor yani. Hatta şöyle vuralım küçük robotlara. Evet böyle patlama efekti falan da var. Bayağı iyi bir kostüm. Şimdi arkadaşlar ultisini de atalım. Gördüğünüz gibi ultisi de normal kendi kafası. Mavi çıkıyor ama bakın. Gerçekten bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Ben de bayağı bir seviyorum. Tabii Tick main'seniz, yani Tick'i bayağı seviyorsanız oynamayı falan kesinlikle alınabilir yani. O zaman arkadaşlar geçelim dördüncü sıraya. Arkadaşlar ben dördüncü sıraya yine bir gizemli kostüm olan A ile başlayan Athena Piper'ı koydum arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Dördüncü sıraya arkadaşlar ben Athena Piper'ı koymak istedim. Athena Piper'ın efektleri falan bayağı iyi. Hatta bir daha bakalım.
Bless your heart.
Böyle arkadaşlar döndürüyor. Sonra evet şey bu şemsiyesini açıyor. Evet arkadaşlar bayağı iyi bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplaması var. Sprey falan her şey de var zaten içinde. Dış görünüşü arkadaşlar bana göre bayağı iyi zaten. İlk dörde de geldik.
Come get it.
Bayağı iyi. Ee, şöyle vuruşunu da göstereyim.
Çubuk böyle ince ince uzun bir çubuk gönderiyor arkadaşlar. Ya çubuk mu diyeyim, mızrağın ucu mu diyeyim, böyle mızrağın ucu gibi bir şey gönderiyor arkadaşlar. Şöyle vuramadığımızda da gömülüyor. Şey gömüyor yani, bakın. Gördüğünüz gibi mızrağın ucu gömülüyor böyle. Hı. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir kostüm bu arada. Yani arkadaşlar Piper'ı seviyorsanız kesinlikle alınabilecek bir kostüm. Ultisi de arkadaşlar böyle şey çıkartıyor. Ee, kurt gibi bir şey herhalde. Kurt kafası mı? Değişik bir e, kurt kafası. Yere düştüğünüzde de arkadaşlar e, efekt çıkıyor. Bu şemsiyesinin efekti bakın. Yere geldim ve efekti de çıktı. Yani gerçekten bayağı iyi bir kostüm. Alınabilecek bir kostüm. Bu da böyleydi arkadaşlar. O zaman geçelim üçüncü sıraya.
Oh, sweetie.
İlk üçe geldik arkadaşlar. Ben üçüncü sıraya arkadaşlar Brawl Pass kostümü olan Medusa Emz'i koymak isterim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar ee, e, Emz zaten iyi bir karakter. E, Medusa Emz de bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Kesinlikle yani alınabilecek bir kostüm. Bayağı güzel. Ee, zaten böyle gözüküyor arkadaşlar. Ee, saçında böyle yılanlar var. Zaten Medusa'ya tam uymuş. Yani Medusa deseniz, Medusa hangi karaktere uyar deseniz ben derdim ki Emz. Arkadaşlar gerçekten Medusa Emz'e çok benziyor zaten. Yani bayağı iyi bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplaması var. Destansı bir kostüm.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar e, zaten dış görünüşünü ben beğeniyorum.
Hashtag haters.
Hemen eğitim alanına da geçelim. E, atış efektini de gösterelim arkadaşlar.
Ugh, did someone here unfollow me?
Şimdi atış efektinde arkadaşlar şöyle vuralım.
I can finally breathe again.
E, böyle vuruyoruz, sanki normal vuruyormuş gibi oluyor. Ama sonradan arkadaşlar böyle taş oluyor. Medusa böyle e, gören e, hani nasıldı ya? Medusa böyle şey yılanlarıyla donduruyor ya, taşa dönüştürüyor ya. Bu da böyle arkadaşlar. Vuruyorsunuz. Sonra taşa dönüşüyor vurduğunuz şey ve taştan da çıkıyor sonra. Arkadaşlar ben ultisini de bayağı beğeniyorum Medusa'nın. Şu ultisini atınca yılan bir çıkıyor. Bittiğinde de arkadaşlar geri gidiyor. Yani tam bitişinde geri dönüyor arkadaşlar evine, bakın.
Try some zombie by me.
Şöyle yılan çıkıyor, sonra geri gidiyor. Gördüğünüz gibi bayağı iyi bir kostüm. Ben bayağı seviyorum yani, bayağı iyi. Ee, o zaman üçü de geçtik arkadaşlar.
Hashtag no filter.
Ee, ikinci sıradayız. Arkadaşlar ben ikiye gizemli kostüm olan ve biraz yani eskimiş olan bir kostümü göstereceğim. Çok da eskimedi ama yine de göstereceğim. Ee, Zeus Brock. Evet arkadaşlar, Zeus Brock'u koymak istedim. Ee, hatta yine gösterelim. Buluttan iniyor. Sonra bulutu yönlendiriyor ve eline geliyor arkadaşlar bulut.
Gerçekten bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Ee, alabilirsiniz. Yani Brock main'seniz, Brock'u seviyorsanız kesinlikle alacağınız bir kostüm olabilir. Bayağı iyi bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel e, kaplama. Bir de rozet, oyuncu simgesi ve sprey var. Gerçekten güzel bir kostüm arkadaşlar. Şimdi eğitim alanına gelelim arkadaşlar. Bayağı iyi.
It's time to level up.
Şöyle arkadaşlar hemen gösterelim. Yıldırım atıyor. Evet arkadaşlar. Ya e, aslında şimşek atıyor da pardon arkadaşlar, yıldırım değil. Şimşek atıyor arkadaşlar. E, şimşek bitince de böyle sanki böyle kasırga çıkıyormuş gibi bir efekt oluyor. Ultisinde de daha çok zaten şey şimşek atıyor arkadaşlar.
The box goes boom!
Böyle sanki şimşek yağıyormuş gibi bulutlardan.
Move those feet to the boombox beat.
Gerçekten bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Yani Brock'u seviyorsanız kesinlikle alınabilecek bir kostüm.
Box goes
Şöyle hatta bir tane daha vuralım. Aynen arkadaşlar, bayağı iyi bir kostüm.
oh yeah,
Çıkış diyelim.
easy.
Ve arkadaşlar birinci sıraya tabii ki de ben arkadaşlar Ares Nani'yi koymak isterim. Ares Nani zaten bana göre bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi arkadaşlar. Ee, zaten gizemli bir kostüm. Ee, anlatmaya bile gerek yok yani. Bayağı iyi. Pelerini falan var. Ee, Pipi bayağı iyi. Pipi çok yakışıklı. Bayağı iyi yani. Pip dedim de küçük şey yani. Yardımcısı Nani'nin. Ee, arkadaşlar böyle kılıç atıyor. Gerçekten böyle kılıç mı denir, balta mı denir? Böyle kılıç atıyor arkadaşlar. Aynen kılıç diyelim. Kılıç atıyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Pipi de böyle gönderirken böyle elini gösteriyor ve Pipi de baltayla böyle e, geziniyor arkadaşlar. Şöyle hatta bir daha gö- e, atayım Pipi'ne. Bakın arkadaşlar bayağı iyi, bayağı iyi. Yani Nani'yi seviyorsanız, Nani, e, Nani'ye bir kostüm almak istiyorum diyorsanız tabii ki de Ares Nani'yi alın arkadaşlar yani. Bence bayağı iyi bir kostüm ya. Arkadaşlar ben de birinci sıraya Ares Nani'yi koymak istedim. Benim Olimpos efsaneleri sıralamam böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.